Du, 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 du. elli abone. elli abone. Hazır mıyız arkadaşlar? elli abone. elli abone. elli abone. elli abone arkadaşlar. elli abone. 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 elli elli abone. elli abone. elli. Lan ne oldu? elli abone. elli abone. elli, elli arkadaşlar, elli, elli abone. Sayın seyirciler, elli abone. elli. Yeah, yeah. Come on, come on. elli, elli abone arkadaşlar. elli, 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 elli abone. Abone. L I L A O N. elli abone. elli abone arkadaşlar. elli abone. Bir dakika durun. Durun bir dakika.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oğlum bana lan böyle. Happy birthday. elli abone.
Yeah! Ay! Happy birthday to you. To you. Arkadaşlar, destekleriniz için çok ama çok sağ ol. Tam şu abi elli abone olun, ne düşünüyorsun? Güzel tamam. Uyuyormuş. Arkadaşlar ben burayı ne yapacağım? Toplayacağım. Dur. Arkadaşlar işte bu kadar arkadaşlar, elli abone. Ya arkadaşlar ben bu kanalı böyle bir yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ben de bırakırız diyordu ama yirmi bir abone falan olacağız ya. Gerçekten destekleriniz acayip etkiliyor beni ya. Ah. Şöyle toplayayım da arkadaşlar. Geleyim mi? Hadi arkadaşlar, destekleriniz için acayip sağ ol. Gerçekten. Destekleriniz için o kadar sağ ol ki. Gerçekten bu çocuk kanalının elli abone geldiğini hiç düşünmüyorum. Gerçekten arkadaşlar çok sağ ol. Ya elli bir abone gelmiş çekerken. Happy birthday.
Arkadaşlar bir videolarıma göz atalım hadi. Videolarıma göz atalım. Geçiyoruz. YouTube'a geldim şimdi. elli abone şerefine bakın. Kanalıma giriyorum. elli, elli bir abone olmuşuz şimdi. Sıkıntı yok. Bir abone ne ki abi ama elli bir abone. elli dört videoda elli bir abone arkadaşlar. Şimdi webcam'ımı açayım. İşte bakın.
Al, ne yapıyorsun sen ya? Böyle kendi hareketler yapıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün size gerçekten inanılmaz bir video çekeceğiz. Yani çok güzel bir video çekeceğiz. Çocuğum sen kendi kendine neden koyuyorsun telefona böyle merhaba çocuklar falan diye neden konuşuyorsun? Anne videodaydım ya.
Bu arada gerçekten gelmiyor annem.
Sen anneni gerizekalı dersin he? <laughs> Bak sınava bak. İki almışım lan, iki iki. Puanın iki çıkmış, gerizekalı. Yani iki üç çıkıyorsa çıksın ya. Arkadaşlar birazcık annem saçmalıyor da. Yani. Oğlum sen şu telefonu verebiliyor musun bana? Neden ki ya? Al, al. Ne yapacak acaba? Merhaba arkadaşlar, bugün sizden.
Arkadaşlar burayı göstermek istemiyorum çünkü artık terbiyesiz. elli elli. Burası zaten. Arkadaşlar kanalıma gidip izleyebilirsiniz. İlk videoma bakalım hatta. Şöyle şundan bakalım. Şu hemen gidelim gidelim. elli dört videoda.
Arkadaşlar merhaba. Bir tane kayıt yapmışım. Yanlışlıkla bir saniye, bir saniye yapmışım. O uğraşmıştım ki. Ama bence kötüydü. Yani bu kanalımıza da başlıyoruz.
Arkadaşlar burada ağlamıyorum bu arada, haberiniz olsun.
Kanalımız Ömer Köse. FIFA yirmi birde Aston Villa kariyeri. Bu oyun kariyeri olacak. Türlü türlü her şey olacak bunda. Yani evi gezdireceğiz. Evi gezdirmek istemiyorum. Abone falan olun. Lütfen büyük bir kanal olalım artık. Allah rızası için.
<coughs>
İnşallah bir saniyelik videom silinmiştir. Silinmiştir. Şöyle siz böyle yapabiliyor musunuz? İnşallah silinmiştir. Bir saniyelik video varsa şu an izlemeyin. Ben sana sildim o videoyu. Çöpe attım direkt. Diye. Şöyle aldım. Attım.
Arkadaşlar bu arada ben de şöyle bir şeyler siliyorum.
Güzel videoydu ama. Yani şu an daha güzelini yapacağız.
elli abone kutlu olsun.
Aston Villa kariyeri, korku oyunları, Jollibee, canlı yayınlarımız, evi gezdirme turu, eğlenceli şey içerikler burada olacak.
Evet.
Ben işte bu videoyu çekerken diyorum ki böyle, e, mesela böyle sekiz abone, dokuz abone falan olur diyordum. Gerçekten elli abone olmamıza biraz şaşırdım yani. Falan filan dedim. elli abone kutlu olsun.
FIFA Ömer Köse'nin ikinci kanalı. İsmimiz Ömer Köse'nin ikinci kanalı. Bu arada burnum şey ne, ne oluyor?
Arkadaşlar artık Ömer Köse Ömer Köse kanalı.
Yani izleyin. Ama o kadar uğraşmıştım o video için.
elli abone.
Neyse izleyin. Şu an çok kısa bir video yaptım. Yani Aston Villa kariyeri yapacağım ama Leicester City arasında dönüyordum. Leicester City ve Aston Villa arasında dönüyordum. Yani bu kanalda çok güzel şeyler yapacağız.
elli abone. Dur bir dakika, susar mısın? elli elli abone Ömer Köse. Evet. Bu arada soyadımı bilenler var bazı kişiler. Ömer Köse. Soyadım Köse. Evet.
Ama hastayım biraz, o yüzden yani şimdi iğne vurunca. Yani acıtmıyor da.
Aç.
Neyse.
Aç
İnşallah abone like atarsınız. Ben de çok mutlu olurum. Acayip mutlu olurum. Bana elli like elli abone tamam yeter. Artık bay bay diyorum.
Ya elli like elli abone oha.
Yani o kadar da uzun yapmak istemiyorum. Çünkü az önceki videoyu çok uzun yapmıştım.
Arkadaşlar bir bakalım şimdi. Kaç abone? Acaba elli ikiye geldik mi? Rekorumuzu kıracağız mı? Bir keresinde elli bir abone, tam elli bir abone olmuştuk. Ondan sonra üç kişi abonelikten çıkmıştı. kırk ay dört kişi abonelikten çıkmış. kırk yediye düşmüştük. Ondan sonra tekrar elli bire geldik. Arkadaşlar eğer elli iki olursa rekor kırıyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle mesela bakın. Çok güzel video. Abi elli abone oldum, ne düşünüyorsun? elli abone oldum, ne düşünüyorsun? Yes. Hatta elli bir abone oldum şimdi. elli dört videoda elli bir abone nasıl? Baba elli abone oldum, ne düşünüyorsun?
Harikasın.
Evet. elli bir abone oldum hatta şimdi.
Aferin sana. Alo.
Evet arkadaşlar şimdi bir şey. Arkadaşlar. I shut the memory Christmas. Görüşürüz. Ben, biz bir Clash Royale oynayalım arkadaşlar. Clash Royale yükledim ama hakkında hiçbir şey bilmiyorum Clash Royale'ın. Oynayacağız. Göreceğiz.
Kötü oldu. Ee,
Clash Royale.
Ondan sonra boğaz ağrısı.
Dünyanın bir zamanlar en iyi oyunuydu. Bir zamanlar en kötü oyunuydu. Bir zamanlar orta çağında.
Yani hepsinde ayaktaydım yani.
Bir zamanlar <laughs> neydi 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 neydi. Geçti gitti abi, ne yapacağız şimdi?
Tamam tamam.
Şunu alayım, tamam.
Doğal aşım, doğal aşımızı olalım.
Aldım, bunu buraya koyayım hadi.
Yapıyorum tabii.
Hadi koydum.
Her türlü.
Bunu buraya koyalım.
Tamam hemen gönderiyorum.
Ne ben bilmiyorum bu oyunu.
Hemen gönderiyorum. Ya Eray'a dedim kaç gündür. Dedim git uğra uğra uğra. Artık yani yarın ben uğrayacağım olmadı yani.
Hmm.
Ee, bir söyleyeyim bakayım.
Bir koruma yeri yok mu ya bunların? Şunu şuraya koyalım.
Yok bu sıra maşallahı var Eray'ın ya.
Şunu
Bayağı iyi yani. Ee, Eray bu sıra bu sıra iyi yani.
bunu şuraya koysak bunu. Hı. Ne oldu şimdi? Ne oldu lan?
Allah şükür olsun.
Hayır şimdi pes.
Allah razı olsun.
Yeniyor muyuz arkadaşlar? Arkadaşlar buraya bir meteor gönderelim.
Eyvallah. Bize
Tam pat yendik, evet. Evet evet aldık.
Ben gelirim. Ya Eray'a şimdi söyleyeceğim.
Maç bitti.
Zaten eğer gelmezse bugün ya da yarın ben geleceğim.
Yenen biziz. Eğitimi Maho.
Yani gö- görüşürüz.
Ama online mı?
Bir iki gün içinde gelirim yani. Eğer Eray gelir zaten ben gelirim.
Online'sa yok artık.
Söz.
Hizmet koşulları tamam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Tamam abi, bu ne?
Tamam hadi görüşürüz.
E, kutu.
Görüşürüz.
Hmm, bir elmas. Abi yüz elmasımız var. Başka kişi, bir kişi bile çıkmadı ya. Hı. Ben biliyorum ya. Hadi dandik bir oyuna benziyor. Buna bastım, buna bastım. Bir zamanlar o kadar iyi bir oyundu ki arkadaşlar. Canı arttı falan filan, ben bilmem ya. Bu ne, savaş, savaş olmadı. He, hadi biliyorum zaten. Yani biraz kolay aslında abi. Bunu buraya attım mı direkt? Bunu da buraya attım mı, koydum mu? Yoksa bunu buraya koydum bakın. Ne oluyor lan? Ama beni neden diyorsun? Bakın şuraya attım mesela bunu. Şimdi bunu buraya koydum altına. Dalıyoruz be. Hadi şuraya gönderelim. O yanlarına da attım. Hayır. Ne, ne kırıyorsunuz? Hadi bakın. Arkadaşlar saldırıyorlar. İnanamam. Siz şimdi siz ölmediniz mi? Bir canları varmış zaten. Abi bak şuraya yapayım. Yani şöyle atarsam aslında ortaya. Ben etki yaratabilirim iki yere de.
Hayır geliyorlar. Dal çabuk. Dal oradan. Dur bir dakika. Ben şu meteor yağmuru pat diye şey şuraya attım. Hayır. Saldır. Arkadaşlar biraz eğlenceliymiş ha. Christmas. Bir gidin siz oradan hadi bakayım. Meteor. At bakalım. Geliyorlar geliyorlar çabuk çabuk çabuk. Siz onu öldürürsünüz ya. Hı, öldürürsün abi. Tak tak tak. O kadar. Şunu şuraya koysam. Bak. Meteor yağmurunu nereye koyayım? Şuraya koyayım da. Oku. Buraya giderse zaten yeniliyorlar değil mi? Ha. İki yere de zarar verebilirim. Bak aslında iyi fikir bak. Şu ortaya atsam alev topunu. İki yere de zararım olur alev topu. Bak. Tak. İki yere zarar. Gel bakalım. Bitti mi bunlar? Akşam valla önüme geleni atıyorum. Şu var. Bunu şuraya at. Tamam. Yeneriz lan bunları. Ay. Öldürürsün artık. Hepsini bitirme mi var bunda? Ha, geliyorlar, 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 hayır. Ah şunu şuraya atsak aslında. İki yere de bir zararımız olur. Güzel. Ay. Arkadaşlar hadi ama. Bak şu, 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 şuraya koysam. Direkt. Tak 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 tak. Lan ona. Ona kesin abi ya. Abi ölecek he. Şey kral. Öbürü kral. Bizim canımız kaç? Bakın bir daha. Gideriz. Bakalım. Onları öldürürsün. Tak. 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 Bu yavaş lan. Şunu şuraya attım direkt zaten gidiyor. Görüşürüz.
Şevval. Şevval evde mi?
Bilmiyorum baba. Herhalde
Oğlum kimseden haberin yok senin ya.
ya, bilmiyorum baba.
Oğlum ablan giderken görmedin mi?
Aa, evde o evde uyuyor.
Ha? Nerede? Yerinde mi?
Hayır. Ha videodayım ya.
Aşağıda mı? Aşağıda mı uyuyor?
Evet.
Açalım mı sadece? Bir tane de böyle hadi bakalım. Ya bir kişi açtık. Arkadaşlar bu kadar. Bugün, bugünlük bu kadar bunun. Şimdi bakalım. Hadi. Görüşürüz. Clash Royale'e başlıyoruz arkadaşlar bu arada. Bunun olsun. F N F'yi bitirdik çünkü. Hayır, saçma bir oyun. Görüşürüz arkadaşlar. Clash Royale iyi oyun. Ben sevdim. Görüşürüz. Görüşürüz.